Arkadaşlar bir yemek parasına cep telefonu. elli dört euro. İndirimdeymiş. Kapaklı bir şey. İsm, ismi de Dora. altmışa altmış kapaklı. Çok hoş bir şey. Kamerası da var. Dora'nın bir alt versiyonu. Bu da indirimdeymiş arkadaşlar. elli dokuz euro. Yani bir, bir yemek parası. Prima. Çok hoş bir şey. Yaşlı kesimin genelde kullandığı telefon. Şöyle göstereyim teyzeyi de. Şöyle bir şey. Fiyatı da yirmi dokuz euro. kırk iki euro arkadaşlar. Kapaklı. Çok hoş bir şey. on yedi euro arkadaşlar. Yani bir yemek parası. yirmi beş euro arkadaşlar. Şahane bir şey. yetmiş yedi euro arkadaşlar. Yani burada sabahtan akşama kadar çalışsan dahi bunu alabilirsin. Markette, kafede, herhangi bir yerde. elli dokuz euro. kırk dokuz euro arkadaşlar. Çok güzel ya. altmış dokuz euro. Şahane bir şey. Pebble. kırk dört euro. on beş euro arkadaşlar. Fiyat etiketi gitmiş. on beş euro. Bir yemek parası. Yemeğini yiyorsun, bu telefonu alıyorsun. Hmm, on dokuz euro arkadaşlar bu da. Arkadaşlar bu çok güzel. Şöyle bir şey. Emporia. Kamerası da var. altmış dört euro. elli üç euro. Genelde hepsi kapaklı oluyor. Emperia. Emperia'nın şu yüz on dokuz euro duruş fiyatı var arkadaşlar. Bu ne ya? Deniz geçmişi mi koymuşlar? Şurada da ekran var. Pahalı. Bu ne? Arkadaşlar telefon ama ne biçim telefon? Pahalı. iki yüz elli euro. Alınmaz. Kısaca bunlar arkadaşlar.